Allah'ın izniyle.
Biz biz ne yapıyoruz? Oyunculuk yapmıyoruz. Biz aktörlük yapmıyoruz. Biz ne yapıyoruz? Biz neyse biz neyse doğruyu söylüyoruz.
Doğal, devam.
Kim şimdi çoğu programlara biz de bakıyoruz. Ne konuşuyorlar? Herkes aynı şeyi konuşuyor. Kimse cesaret edip de hani doğrusu neyse, hani yok aman o kırılmasın, aman bu darılmasın, aman bu, kardeşim doğrusu neyse söyleyin. Dünyaları alıyorsunuz doğruları söylemek için ama oyunculuk yapıyorsunuz.
Tabii.
Gidin o zaman oyunculuk dersi alın. Madem bu kadar iyi oynuyorsunuz. Benim hatırladığım kadarıyla filmde çektiler zaten. E madem oyunculuk yapıyorsunuz, madem oyunculuk yapıyorsunuz, güzel aktörsünüz, iyi aktörsünüz. E bizim de zaten iyi aktör, bizim de iyi aktörlere ihtiyacımız var. E geçin o zaman biz de sizi sinemalarda izleyelim. Yani bu doğruyu, bu doğruyu hiçbiri mi konuşmayacak ya? Hepsi, herkes, herkes mi şey tiyatrocu olmak? Herkes tiyatrocu mu olacak ya? Ben bunu anlamadım.
Engin abi bunu kanalını anlatabilirdi.
Herkesin bir yok abi.